Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yerde mi?
Bu sefer yerde rovaşata çekme videosu olacak.
Arkadaşlar bugün yerde rovaşata çekme videosu çekiyoruz.
Yine ben.
Çektim. Yeniden Bora var. Bora diyorum, Bora. Doyan. Arkadaşlar beni izleyin şimdi, ben çok güzel rovaşata çekiyorum.
Arka arka.
Dur dur dur. Aa! Tam kafamı nasıl isabet ya? Arkadaşlar rovaşata çekeceğim ben. Şimdi
Bebek gibi konuşma lan bebek.
arkadaşlar yatakta çekeceğiz. Ben gittim. Yatakta çekeceğiz. Geldim. Gelmedim. Yürü git. Sigma boy. Sigma boy dedim ya. Sus oğlum, telif atmayacağım. Yatakta. Yatakta. Arkadaşlar şimdi yoğurta da tek. Ve bakın. Şimdi arkadaşlar.
Ben böyle çekeceğim bak. Çık.
Tamam. Arkadaşlar ilk önce balonsuz çekiyoruz. Ben çekiyorum.
Ben ilk ben çekeceğim.
Ben.
Arkadaşlar hiç balonsuz çekmiyorum. Balonu çek. Ben çektim sıra Poyraz'da.
İlk önce balonsuz arkadaşlar. Orada artık daha iyi çekiyorum. <laughs> Oh, oh. Kalçama geldi. Arkadaşlar bu da beceriksiz.
Arkadaşlar benim beni bozdu bu.
Beceriksiz, ben de sakar. Arkadaşlar ya çok acıyor. Öyle bir kemiğim, kemiğimle vurdum bir de. Abi dur, ben de bir balonu çekeyim. Atamadım. Bir saniye. La dur. Ya dur ya, balon yavaş gel.
Aha benden daha iyi daha iyi.
Çekemedim. Ben balonsuz çekemedim arkadaşlar. Bir daha balonsuz çekeceğim. Çünkü çekemedim az önce. Boran çık. Ya Boran.
Ben de çekemem. Arkadaşlar beni izleyin.
Arkadaşlar ta bende. Şimdi havaya atıyoruz. Atamıyoruz. Atıyoruz. Atamıyoruz. Şimdi havaya atıyoruz. Ve fırça. Çık çık. Vuramadım arkadaşlar ya. Abicim sen neymiş ya?
<laughs> Çok güzel çektim arkadaşlar ya. Birazdan kaleciliğe geçeceğiz. Abicim sen nereye atıyorsun balonu? Kafamı kırmış olabilirim.
Ben ne vurdum az önce ya?
Sen beni düzeltiyorsun madem ben de sıra. <laughs>
Ver.
Al şu balonunu. Ya iki kere çekecek. Yak. Benim bu. Arkadaşlar ikimiz de düzgün çekemiyoruz.
Hadi.
La Boran. Yapma düşerim bak.
Biz de yapıyoruz.
Bak. Beni yap.
Yapma şöyle.
Lan atamıyorum. <laughs> Çok güzel çektim ya. Ben gittim. Küstüm gidiyorum. Bak ilk defa doğru düzgün bir şey vurdum Boran.
Sen sanki var böyle.
Atamadım. Ya. <laughs>
Biraz geride çek yapabilirsin.
Yine kafam kırıldı.
Yatak kırılmış.
Nasıl? Boran şunu hatırlıyor musun?
Şaka şaka.
Boran şunu hatırlıyor musun? Ata! Ata! Fıta! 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 Abinizi izleyin. Şimdi atıyorum. Fıta! <laughs> Güzel vurdum lan.
Ben senin gibi atamıyorum ki, ben en az havaya zıplam.
Arkadaşlar ben şimdi bir geçiş yapacağım. Boran vursun. Vurdu çok güzel. Şimdi bir geçiş yapacağım. Boran sen şu tarafa geç. Bir saniye arkadaşlar kesiyorum. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geçiş. Şimdi sıra Boran'da. Boran da bu formaya girecek bu arada. Bana uzun olduğu için. Şimdi bir saniye ben şu tarafa geçmem gerekiyor. Arkadaşlar şey düşüyordu da o yüzden durdurdum. Arkadaşlar Boran da girdi içine. Boran çok tatlı durdum böyle.
Arkadaşlar şimdi hadi rovaşataya devam.
Hayır şimdi kalecilik.
Kim ya kime yapalım?
Bak sen bana atacağım. Arkadaşlar ilk önce bir balonsuz bakalım nasıl atlıyoruz. Sen de bir dur, gol atamadın. Atıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu atlıyorum. Ya Boran çek. Ya Boran.
Tuttum. At bakalım.
Arkadaşlar atıyorum.
Ne tarafa atacağını düzgün at ya. Ya düzgün at. <laughs> Arkadaşlar lambayı kırdı ya. Düzgün bak.
At.
Şu tarafa at da şu tarafa uçayım. Arkadaşlar güzel kaleciyim ya. Bu arada perdeye değmesi gerekiyor gol olması için. Lan. Arkadaşlar kalecilik öğreniyoruz. <laughs>
Hem de balonla.
Lan nerede? <laughs> Etrafımda döndüm. <laughs> Ay! Neydi? Arkadaşlar yavaş yavaş çekeceğim. Lan dur, lan dur, lan dur. Ayı. Abi şu tarafa at da uçayım ya. Abi şu tarafa at abi. Uçayım dur. Bak ha böyle atacağım. Böyle şu tarafa doğru at da uçayım. <laughs> Gol yedi ya. <laughs>
Şuraya mı vurdun?
Şuraya zonklattım. Hiç acımadı.
Erkek adamın canı acır mı oğlum?
Aa! Lan! <laughs> Çek yapma sakın.
Şey abiniz mi?
Hmm.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Dur dur, kapama.
Ab- Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz. Bay bay.